Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte iki tane uygulama yükledim. Böyle uygulamalar arkadaşlar. Just Pop. Biliyorsunuz Boba. İlk önce buna girmek istiyorum. İşte bir tane video yapmış. Çekmiştim ama sildim arkadaşlar. 7 dakikaydı. Bu da çok dakika olursa aman olsun ya, ne yapalım. Ama daha çok uzatmak istemiyorum. Bakar mısınız? Hala çok tatlı. Open diyelim. Müşteri gelecek arkadaşlar bize. Galiba. Ay. Ne istiyor? Bundan istiyor. Girelim. Yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Ve yaptık. Şöyle. Niye olmuyor bu? Hazır. Heh. Şimdi bir tane daha uygulama gelecek. Aha. Burada ne diyor? Ay arkadaşlar bundan istiyor ya. Yum yum. Bundan. Bir de bundan. Al bakalım. Al bakayım sen de. Arkadaşlar bunu istiyor. Ay. Bakın arkadaşlar, isteyenlerin üstüne buraya tıklıyoruz ve buraya tıklıyoruz. Sonra bu da aynısı istiyor. Sonra arkadaşlar yaptıktan sonra buraya tıklıyoruz. Ve sonra bunun üstüne basıyoruz böyle. Tık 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 tık. Çalkalıyoruz. Sonra da bunun üstüne basıyoruz içeceğin ve gidiyor. Bu uygulamamız böyleymiş. Diğer uygulamaya bak. Bu arkadaşlar sizler acaba ben oynamıştım birazcık. Evet, birazcık. O yüzden çok özür dilerim. Şöyle uygulama açılsın. Evet, burada domates mi elma mı öyle bir şey yapıyoruz işte. Gördüğünüz gibi. Bu uygulamaya da ne olur yükleyin. Bakın uygulamanın ismi. Şöyle Just Bunda Boba Tale. En son bunu yüklüyordum ben. Evet, adı kötü geldi. Burnumdan o ses çıktı.
Dünya nurlu, sessizlik zorlu. Ben ne varsa artık ana bir şey, ana Porsche. Yukarıda Isabella ben ve arkadaşlar ben açıldığında geliyorum. Bir dakika. Lan! Hah. Evet arkadaşlar, bu uygulamamız da böyle. Şu geç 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 geç. Benim zaten bu baloncukla görürsünüz. Nasıl ne yaptığını şu. Bakar mısınız, patiyle gösteriyor. Hep şöyle neydi o, hani okla gösterirlerdi ya, şöyle bakın. Hani şöyle bakın. Şöyle bilgisayarlarda. Bu sefer pati arkadaşlar. Yani buraya basıyoruz. Bastık. Geç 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 geç. Bu, bakın arkadaşlar, bu biz oluyoruz. Bu da müşteri oluyor. Lan. Ha. Şöyle. Ay, minik birisi geliyor. Neyse, <laughs> geçelim. Geç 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 konuşmaları. Lan. Masaj yapıyoruz. Oo, kızlar bunlar hızlı hızlı hızlı. Bunu biz popişini yapıyoruz. Anam. Yeee, elma kazandık 152, 102 tane. Ay 102 ne be? 120. Geç geç. Şimdi açılıyor. 3, 2, 1. 2 saniyede açılmıştı. Ha, bir tane elmas kazandık. 50 tane. Bunny bunny bunny. Ooh, bat bunny. Oh, elma bıraktım. Ne? Buna ne var? Ay çok tatlılar ya. Allah. Müşteri gelmedi ya. Ana, ben senin burada ne işin var? Aa. Aha, kaç kişi geldi? <laughs> Bizim hızımıza bakar mısınız? 360 tane domatesimiz, elmamız. Ben onu domates yiyeceğim artık.
Elma lan, ne domatesi. Bakın buraya basınca bütün müşteriler geliyor. Oo, kaç kişi geldi? Gel bakayım. 600 tane elmamız oldu. Wow, 6 dakika olmuş. Neyse arkadaşlar. Ay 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 ay. Bu uygulamamız da böyleydi. Ne ya? Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Seviyorum. Kendinize iyi bakın.